Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bir çiçek modelim var. Sizlerle paylaşmak istedim. Güzel tatlı bir modelimiz. Kalp şeklinde. Onun için iki tane ip kullanıyorum. Yeşil ve beyaz. Çok basit yapımı, kolay bir model. Mekiğe sardığım ipi kesmedim. Şöyle bir ortadan aldım. 2 ilmekle başlıyorum. Açtım ipi. Bir ilmek attım. Tekrar ikiye katladım. 2 ilmek attıktan sonra yine açıyorum ipi. Bir tane ilmek attıktan sonra bir parça daha ip aldım. İki katlı yaptım. 2 ilmek attım ve açtım. Şimdi 15 tane yeşil iple ilmek atıyorum. 15 ilmeği attıktan sonra 6 tane de pırpır yapıyorum. Aralarda 3 tane ilmek atıyorum. İkincisine başladım. 3 4 5 6'yı da yaptıktan sonra 15 tane daha ilmek atıyorum. İpi çektikten sonra yuvarlak haline getireceğim. Şimdi yeşil mekiği bıraktım. Beyazla devam ediyorum.
2 tane 3 tane ilmek attıktan sonra ipi ikiye katladım. 2 ilmek attım ve açtım. Şimdi burada 10 tane ilmek yapıyorum. 6 tane pırpır yapıyorum. Yine aralarda 3 ilmek atarak 6 tane ilmek attıktan sonra 5 tane ilmek yapıyorum ve ipimi ikiye katlayarak 2 tane ilmek atıyorum. Açtıktan sonra 30 tane ilmek yapıyorum. 30 tane ilmeği attıktan sonra ipi çekerek yuvarlak haline getiriyorum. Yuvarlağımız şöyle aşağıya doğru duracak. Şimdi 5 tane ilmek atıyorum. 6 tane de pırpır yapacağım. Burada da bir düğüm geldiği için görmedim önceden düğümü, yoksa kesecektim. Hemen şu düğümü şu yakına alıp devam ediyorum.
6 tane pırpır yapıyorum. Şimdi üçüncüsündeyim. 10 tane ilmeği atıyorum tekrar. Başlangıçta da 10 tane ilmek atarak başlamıştım. Sonunda da yine 10 tane ilmek atarak bitiriyorum. İpi çekerek yuvarlak haline getiriyorum çiçeğimizi. Şimdi bu beyaz ipi kesiyorum. Yeşille devam edeceğim. 2 tane ilmek attıktan sonra ipi ikiye katladım. 2 ilmek daha atıyorum. Açıyorum. 15 tane ilmek atacağım. 15 tane ilmek bittikten sonra 6 tane pırpır yapıyorum. Üçüncüsündeyim. 4 5 6 da bittikten sonra 15 tane daha ilmek atıyorum. Şu ip küçüldüğü için çekmekte zorluk çekiyorum ama şöyle makas yardımıyla yapabilirim.
Evet, şöyle bir çiçeğimiz oluştu. Şimdi bitirme aşamasındayım. Birkaç tane ilmek atıp sabitleyerek bitireceğim. 2 tane ilmek atıyorum. En son ipimiz kalmıştı. Onu çekiyorum ve sağlamlaştırıyorum. 2 tane ilmek attıktan sonra mekikte olan ipi de altta kalan ipi de kesiyorum. Kestikten sonra bu kalan ipleri de çakmakla yakıyorum. Bakıyorum fazla ip kaldıysa onları da çakmakla yakıyorum. Evet, çiçeğimiz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir çiçek elde ettik. Şu kalpli olan desen sanki biraz küçük gibi geldi. İsterseniz biraz daha büyütebilirsiniz yazmaya göre. Küçük isterseniz bu şekil yeterli. Eğer büyütmek isterseniz kalp modelini birer ikişer tane daha fazladan ilmek atarak şu yuvarlağı genişletebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.